Gel etme gözlerim yaşlarla doldu, bak kimse silmiyor, hani zamanla kururdu. Hatırla ilk defa bir yıldız altında aşkımı sildim, gözlerimin yaşında. Hatırla ilk defa bir yıldız altında aşkımı sildim, gözlerimin yaşında. Sensizlik alır beni götürür karanlığa, biliyorum uzaktasın yıldızlar altında. Gel etme gözlerim yaşlarla doldu, bak kimse silmiyor, hani zamanla kururdu. Gel etme gözlerim yaşlarla doldu, bak kimse silmiyor, hani zamanla kururdu.
Çayını. Afiyet olsun.
Hatırla ilk defa bir yıldız altında aşkımı sildin, gözlerimin yaşında. Hatırla ilk defa bir yıldız altında aşkımı sildin, gözlerimin yaşında. Sensizlik alır beni götürür karanlığa, biliyorum uzaktasın yıldızlar altında. Gel etme gözlerim yaşlarla doldu, bak kimse silmiyor, hani zamanla kurdu. Gel etme gözlerim yaşlarla doldu, bak kimse silmiyor, hani zamanla kururdu aşkımız dillerden dillere gezerken bir yıldız altında buluşsaydık yeniden. Gel etme gözlerim yaşlarla doldu, bak kimse silmiyor, hani zamanla kururdu. Gel etme gözlerim yaşlarla doldu, bak kimse silmiyor, hani zamanla kururdu.
Vay be.
Gel etme be gülüm, gözlerim yaşlarla doldu, bak kimse silmiyor, hani zamanla kururdu. Bak kurumadı işte, karıştı denizlere. Her yağmurlu bir günde düşecek ellerine, düşecek ellerine, düşecek ellerine.
Bekledim de gelmedin.
Mahmut Buğra kadar diyemezsini söylesene. <laughs>